Biletiniz lütfen.
Bir.
Hemşerim bu nedir?
Ulan görmüşsen bilettir.
Ya onu göreyim ama bu bilet Ankara'yadır.
E ne olmuş, ne var bunda?
Bu otobüs İstanbul'a gidiyor.
Ulan bunu bana niye söylüyorsun?
Kime söyleyeyim ki?
Ulan git kaptana sonra yanlış istikamete gideyim.
Uy!
Hemşerim, acil tarafından Trabzon'a bir bilet verir misin?
Kuyruğa gir.
Hemşerim, 10 dakikam kaldı. Gözüne kurban olayım. Ha biletimi ver de gideyim.
Hemşerim sıraya gir, sıraya gir hadi geç.
La ilahe illallah. Hemşerim bak sağa diyorum. Ha biletimi ver de gideyim ya, geç kaldım.
Ya hemşerim kuyruğa geç diyorum sana, geç ha hadi. Ulan ne oluyor? Kim vurdu bu?
Ne bileyim ula ha bu kalabalık kuyruğa paha mı sorayız?
Efendim fıkralar bomba gibi devam ediyor.
Bana bir bilet verir misin hemşerim Trabzon'a?
Al sağ bilet 9 numara. Otobüs birazdan kalkacak.
Teşekkür ederim.
Burası değil, burası da değil. Beyefendi affedersiniz, siz herhalde yanlış oturdunuz. Bu 13 numara benim biletim, burası benim yerimdi.
Yanlış oturmadım kardeşim. Burası benim yerimdir.
La ilahe illallah, buraya 13 numara yazar güzel hemşerim. Burası da 13 numaradı. Siz...
Ya hemşerim burası benim yerimdir dedim sana ya.
Ya bu işe bakan kimse yok mu diye.
Anlamıyor musun ya?
Arabanın muavini yok mu kardeşim ya?
Beyefendi sizin numaranız 13.
Evet.
Sizinkine bakabilir miyim beyefendi?
Biletleri bir karşılaştır bakalım. Evet.
Beyefendi siz yanlış oturmuşsunuz. Sizinki 9 numara burası. Buyurun buraya. Ya bana ne kardeşim ya? Ben bu koltukta gideceğim. Allah Allah ya.
Ama hemşerim siz...
Benim biletim abi değil.
Hemşerim, Trabzon'a 9 numara gider, 13 numara gitmez.
Ulan, doğru mu diyorsun kardeşim?
He.
Ulan sağ olasın ya.
Ha bir şey değil, hayır.
Ben hemen 9 numaraya geçeyim o zaman.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Otobüs kalkaya, yolcu kalmasın. Geç, geç abi, geç, geç, geç. Otobüs kalkaya, geç. Geç abi. Geç. Herkes tamam mı? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Hemşerim nereye gidiyorsun?
Eskişehir'e gidiyorum.
Eskişehir'e mi?
He.
Vay be. Teknolojinin bu kadar geliştiğini bilmiyordum.
Nasıl?
Sen burada oturmuşsun, Eskişehir'e gidiyorsun. Ben senin yanında oturmuşum, İstanbul'a gidiyorum. <laughs>
Hemşerim, bu otobüs Eskişehir'e gidiyor. Sen yanlış bindin.
Olur mu hemşerim? Bu otobüs İstanbul'a gidiyor. Sen yanlış bindin.
Yok ula, Eskişehir'e gidiyor diyorum.
Ula İstanbul'a gidiyor.
Eskişehir'e gidiyor.
İstanbul'a gidiyor.
Ula Eskişehir'e gidiyor.
Ha, Mavin uşağıma soralım. Mavin uşağım gel bakayım gel. Bak şimdi görürsün. Buyurun. Ha bu otobüs nereye gidiyor? Kütahya'ya gidiyor. Niye sordunuz?
Muavin Bey, Erzurum'a tahmini kaçta var?
Ha? Ya ne Erzurum'u siz kafaya yediniz mi ya?
Hadi beyler gidiyoruz. Dışarıda Mersin yolcusu kalmasın.
Ne?
How can I go to Sümele Manastır? Comment est-ce que je peux aller au Manastır Sümele? Wie kommt man zur Sümele Kloster?
Ula Fadime, keşke zamanında İngilizce öğrenseydik.
<laughs> Dert ettiğin şeye bak be. Karı onca dil biliyor da bir derdini anlatamadı bize. <laughs>
Selamünaleyküm hemşerim.
Vay aleykümselam.
Ya kusura bakma, seni de yolundan ettim. Ama bu kağıttaki adresi bilir misin?
Hele bir bakayım kardeş. Hıh, hatırladım. Bak şimdi. 100 metre ileride bir tane dükkan var, tamam. Dükkanı geç. Geçtin?
Geçtim.
Ha, karşıdan bir meydan çıkacak. Meydanı da geç, geçtin.
Geçtim.
Ha, soldaki yola sap. İlk sağa gir, üçüncü sola dön. Döndün.
Soldaki yol. İlk sağ, üçüncü sol. Ha tamam, döndüm.
Ha, 3 kilometre yürü. Ondan sonra karşıdan bir çeşme çıkacak. O çeşmeyi gördüğün zaman tekrar geri dön, yanıma gel.
E yanan niye gelim?
Yolun öbür tarafını anlatacağım da sonra karıştırır marıştırırsa ne olur ne olmaz.
Niye?
Hop bir dakika beyler, bir durun ya. Ha bir durun bakalım. Ya bir iner misiniz aşağı beyefendi? Heh. Beyefendi siz de iner misiniz aşağıya? Beyefendi aşağıya iner misiniz?
Ama memur bey, şimdi biz seni arabamıza davet etsek, bir acı kahvemizi içsek. Hani he?
Ya gerek yok beyefendi, aşağıya alayım sizi. Bir zahmet hadi.
E şimdi sen bizim acı kahvemizi içmesen olur mu? İçerim ya, misafirperveriz biz. Olmazsa mazot içerim.
Ya memur bey biz simidimizi yiyin bak, direksiyon simidimiz de var abi.
Ya kardeşim işimiz gücümüz var, uğraştırmayın bizi. Bir in aşağı kardeşim sen de ya hadi.
Memur bey bizi oyalama. Bizi oyalama, acil işimiz var.
Yok ya.
Ha.
Ulan zil zurna sarhoş olmuşsunuz. Ne acil işiniz var imiş peki?
Ha bu arkadaşım var ya, bu arkadaş. Bu hamiledir. Bunu ben doğum yapma hastaneye götürüyorum.
La, ha bu muydu hamile?
Ha, hamiledir, acilen götürmem lazım.
La siz bana dalga mı geçiyorsunuz? La bu kadın mıdır? Koskoca adam. La bunun neresi hamiledir ya?
Adam.
Bunun bıyığı da var. Vay hıyar vay. Ya haklıymışsınız memur bey. Ya vallahi beni de kandırdı. Vallahi beni de. Ya kimseye güven olmayın ya bu devir.
Nasıl?
Ula bu deminden beri ne dönüp durur burada?
Ula direksiyonun başına uyudu mu yoksa ya?
Dur bakayım neyse bakarım şimdi. İyi günler. Hayırlı yolculuklar diyeceğim ama teminden beri bu kavşakta böyle donup durursun ulan niye?
Ya kusura bakma memur bey. Ha o kaybana sol sinyal takıldı da.
Nasıl?
Ya hacı kafayı mı yedin ya? Başım az kaldı belaya kodun.
Asıl sen dikkat etsene. Ben yolumdan gideyken geldin bana çarptın. Anlaşılan hem suçlusun hem de güçlü.
Hacı konuşmalarına dikkat et. Bana ilerice de konuşma. 20 senelik şoförüm ben. Kabahat senindu.
Bana bak, sen 20 senelik şoförsün de beni acemi mi sandın? Ben de 70 senelik yayayım be.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.